Arteria ve vena mesenterica superior ikisi birden radix mesenterii oluşturmaktadır. Burada çekum kısmına bakalım. Çekum kısmında da plica semilunarisleri görmekteyiz. Bunlar plica semilunarisler. Daha sonra burası iliumun terminal kısmıdır ve iliumun açıldığı şu yere de biz valva iliocecalis diyoruz bu kapağa. Burası ostium iliocecalis'tir. Şurası da frenulum. Burada da ostium appendix vermiformis vardır. Burası appendix vermiformis. Şu görmüş olduğumuz yapı. Burası sigmoid kısmıydı. Yine bunu da söyleyelim. Sigmoid parçasıdır kolon. Burada kolonun rektum kısmını görmekteyiz. Burası da anüstür. Şimdi rektum kısmında şuradan burası ampulla kısmıdır. Burada plica transversi rectileri görmekteyiz. Tam olarak superior, media ve inferior ayrılmamaktadır.